Yaptığı flash transferlerle büyük ses getiren Fenerbahçe'de sıcak saatler yaşanıyor. Son olarak Fred'i kadrosuna katan Sarı Lacivertliler Milan'ın yıldızı Rade Krunic için kararını verdi. İşte detaylar. FB Spor Haberi. Şampiyonluk hasretini sonlandırmak isteyen yönetim alternatifli bir kadro kurmanın hesaplarını yaparken gözler yeniden Krunic'e çevrildi. Uzun süredir yıldız oyuncunun peşinde olan Fenerbahçe yönetimi, transfer hakkında son kararını verdi. Fazla naz aşık usandırdı ve Sarı Lacivertliler Rade Krunic transferinden vazgeçti. Milan'ın işi yokuşa sürmesi ve orta yolu bulmak istememesinden dolayı Boşnak Yıldız'ın transferinden çekilen Sarı Lacivertliler, tok alıcı rolünü oynayacak. Krunic, geçtiğimiz sezon 34 maçta forma giydi. Bu müsabakalarda bir gol ve bir asist kaydetti. Rade Krunic, 7 Ekim 1993'te Bosna Hersek'in Foça kentinde dünyaya geldi. Futbola şehrinin takımı Sutjeska Foça'da başladı. 2013 Ocak'ta Donji Srem'e transfer oldu ve 1,5 yıl sonra Hellas Verona'ya imza attı. Sırasıyla Donji Srem, Borac Čačak ve Empoli'de forma giydi. 2019 yılında Empoli'den Milan'a 8,6 milyon euro bedelle transfer oldu. 2025 yılına kadar sözleşmesi devam eden orta saha oyuncusunun piyasa değeri ise 10 milyon euro olarak gösteriliyor. Daha fazlası için videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.